Huzurevleri sakinleri salgın sürecini etkinliklere katılarak geçiriyor. Covid on dokuz salgını nedeniyle Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı kuruluşlarda kalan huzurevi sakinleri vakitlerini sosyal, kültürel ve sportif etkinliklere katılarak geçiriyor. Pandemi süresince yaşlıların kuruluşlarda vakitlerini daha verimli geçirebilmeleri için Sosyal Servisler Koordinatörlüğü'nde alternatif çözümler üretildi. Yaşlıların sağlık durumları, yetenekleri göz önünde bulundurularak pandemi kurallarıyla sosyalleşmeleri için birçok etkinlik düzenlendi. Etkinlikler, yaşlıların pandemi sürecinin olumsuz etkilerinden kurtulmalarını ve yaşama bağlılıklarını artırmak için iş uğraşı terapisi niteliğinde planlandı. Huzurevi sakinlerinin yüzde altmış dokuzu sosyal etkinliklere katıldı. Kuruluşlarda kalan sakinlerin yüzde altmış dokuzu sosyal etkinliklere katıldı. Söz konusu sosyal etkinlikler arasında ahşap boyama, takı tasarımı, tesbih yapımı, örgü örme, istediği kişiye mektup yazma, şiir dinletisi, yürüyüş öne çıktı. Online konser ve müzik etkinlikleri de düzenlendi. Önemli gün ve hafta etkinlikleri, şiir, kitap okuma, edebi ve kültürel faaliyetler ve etkinlikler dahil olmak üzere kültürel etkinliklere yüzde altmış nokta iki oranında katılım sağlandı. Kuruluşların kendi yaşlı profiline uygun sportif faaliyetler düzenlemesine de önem verildi. Yaşlıların hareket etmelerini sağlamak amacıyla yürüyüş, fiziksel aktivite, egzersiz gibi etkinlikler düzenlendi. Her bir yaşlıya özel ilgi gösterilerek ve her yaşlının kişisel ihtiyaçları gözetilerek psikososyal destek çalışmalarına da devam edildi. yüzde kırk dokuz nokta iki oranında kuruluş sakini egzersiz, fizyoterapi, bahçe ve zihinsel egzersiz etkinlikler gibi sportif faaliyetlere katıldı. Yaşlıların yeni teknolojilere uyumunu sağlamak için dijital yetkinliklerini, dijital okuryazarlık ve benzeri geliştirebilecek faaliyetlere de yer verildi.